Selam arkadaşlar, merhaba. Bugün T üç Arena oynuyoruz. E, Labula karakteriyle oynayacağım. İlk ultisiyle girdim. Ee, az kaldı bu arada rank sezonunda bitmesine. İnşallah çoğu kişi kasmıştır bazı şeylerini. Killer bende kalmadı. Buradan biri geliyor mu? Yok. Gelmiyor. Solda biri var. Öldü. Ya <laughs> çok fazla enerjim yok şu an. O yüzden de böyle oyunu da çok şey yapamıyorum. Güzel güzel oynayamıyorum. Yani havalar desen insanın bir tık böyle şey yapıyor. Modunu düşürüyor. Sonra bazı etkenler de insanın modunu düşürebiliyor. Öyle olaylar olunca maalesef enerji enerji kalmıyor insanda. iki üç gündür evdeyim ya. Şey oldum böyle, bunaldım artık bir tık. Kili nasıl aldılar ya? Kim aldı? Glory almış. Aha. Bir günde be ülkecek herkesin böyle mutlu olduğu bir gün olsa ya. Nasıl bir şey böyle, herkes depresyon. Hiçbir şey mi yolunda olmaz arkadaş? Harbiden hiçbir şey olmaz mı ya? O adamda M S var. Hem de öyle az buz da değil, bayağı varmış.
Tam ben öldürüyordum. Adam öldürdü. Güzeldi. Takım iyiydi. Şöyle bir tur daha girelim. İkinci ultisiyle gireyim bu sefer de. Hatta mavi Labula'yı sevmedim ya. Bu neydi? üç binlik kostümüydü sanırsam. üç bin Gloria. Glory Point. Nasıl Rabi'ye tıklıyorum ya. Hadi Labula almayayım. Farklı bir şey alayım. Bayağıdır Jabali de oynamıyordum herhalde. Değil mi? Hadi Jabali alalım. Bugün böyle olsun. Bugün farklılıklar olsun ya. Bugün değişik değişik şeyler yapalım. Saat bir oldu. <clears throat> Daha normalde on iki olmadan kahvaltımı yapardım da. Kahvaltımı bile yapamadım. Bayağıdır böyle ya. Çok şey geçiyor böyle. Bilmiyorum, hiçbir şey yesim falan gelmiyor. Normalde yemeği çok severim. Ama yiyemiyorum maalesef. İştahım bile kapalı. Ben burayı kaybederim. Biz ölürüz burada. Öleceğimiz belliydi zaten ya. Bu da inşallah vuracak bir gün. Adam vuramadı abi. Neyse arkadaşlar, bilmiyorum böyle sona kadar izleyenler, buraya kadar izleyenler oluyor mu olmuyor mu? Hiçbir fikrim yok. O yüzden ben bilmiyorum ki ya. Bugün bir tık nasıl oluyor onu da bilmiyorum. Değişik değişik videolar oluyor. Hadi farklılıklar olsun full. Arkamdan biri mi geliyor? Aa, adama bak sen, bizim base'e gidiyor. Osas'la ne zaman baksam ölü be. Osas ne yapıyorsun ya? <laughs> Ya şimdi şu iki takımla ne yapılabilir ki yani? Görüyorsunuz değil mi adamları yani? Ne diyeyim? Bunların üçü de yan yana geçer. O sıra ben vururum diyordum da yani. Yok abi, çok vuruyorlar ya. Bak. Ne yapıyor? Lan kör oldum.
Çok duvar dibinden gidince sıkışıyoruz ya. Konuşalım bugün. Bugün bir tık boş yapalım. Bugün farklı bir gün olsun. Hiç böyle bir içerik de çekmemiştim. Değişiklikler olsun hadi. Nasıl gidiyor hayatınız, işiniz, gücünüz veya okulunuz, dersleriniz nasıl? Var mı problemleriniz, sıkıntılarınız? Ya muhakkak vardır herkesin. Ona eminim. Zaten ülkecek şöyle bir düşündüğümde yüzde e, neydi ya bu en çok mutsuz olan ülkelerden biriymişiz. Hele hele iki bin yirmi üçle beraber bence o yüzdesel veri daha da artmıştır diye tahmin ediyorum. Birini çıkardım da takım şey kalıyor ya bu durumda pasif kalıyor. Bundan sonra da başka bir hero alalım. Onu yükleyelim. Ya bugün kazanıp kaybetme falan umurumda değil. Yani kazanırsak kazanırız, kaybedersek kaybederiz. Ne yapayım? Ya ben bir şey yapacağım. Yani bununla zaten kazanılmasının ihtimali yok. iki dokuz. Hiç ölmese kazanırdık ama eminim. Bir tur daha girelim. <clears throat> Kahramanlar. Ne oynayalım? Bayağıdır Kazama'da oynamıyordum. Belki bilmiyorum, hatırlamıyorum. Oynuyor muydum ya da. İkinci ultisiyle girdim bunda da. Of of. <clears throat> Harita. Bir önceki harita gelse daha iyiydi ya. Bunu saymıyorum. Ya benden böyle küçük nacizane bir bilmem şey gibi böyle bir abi tavsiyesi falan da almak isteyen olursa bence kendinize e, şey yapın. Nasıl diyeyim? Yatırım yapın. Kendinize yatırımdan kastım e, spor olabilir, vücut veya ne bileyim diller olabilir, yabancı diller. Yani çok önemli şeyler bunlar.
Hem ileride mutlu olabilirsiniz bu tarz şeylerle. Ayrıyeten nasıl diyeyim, güzel şeyler ya bunlar. Mutlu oluyorsunuz sonuçta bir şeyler yapınca, bir şeyler başarınca. İnsanlar öyle. Bir şey başarmayı çok seviyor. <clears throat> Ultisi geç mi geliyor acaba, onu da bilmiyorum. Aslında canlı yayın falan açıp e, böyle sohbet muhabbet eşliğinde atıyorum yazılar yazıp siz ben cevaplayabilirim, bak o da güzel olabilir. Ama hiç açmadım ne yazık ki, bilmiyorum nasıl bir şey olur. Ultiyi çok iyi atmadım mı? Vay be, şeye giriyormuşum az kalsın. Bilmeden. Bakayım, birileri yok. Ha, Judex var. Judex'i alalım. Gitti adam aldı canı. Bir tane bile vuramadı bana. Vurmuş olsaydı ben canı alırdım ya. İçinden geçmiştim. Bakalım. Adam kaçtı öldü lan. Geriye kaçmıştım ben. Ultim bir daha geldi. Bir daha atacağım. Sanırsam bu sefer ben fidliyorum. Evet, ben fidliyorum herhalde. Ölüp ölüp duran bir benim. Biraz hmm, aldım. Tamam. Abicim. Judex'e öldü. Oğlum adam nereden dolandı da geldi ya? Herhalde gene bir A F K. Şunun da canı az. Burada mı? Diğeri nerede?
Helal be, adam aldı. Skill gelsin. Neyse öldü. Bu da öldü. Aslında bir demiyormuşum ya. Ben biliyorum sandım da. Kötü de değil, oynuyoruz işte, bir şeyler yapıyoruz. Evet, böyle dedikten sonra ölmemiz de çok iyi değil mi? <coughs> Güzel. Gel bakalım. Son kill'i de böylelikle aldık. dokuz yedi o kadar da şey değil yani. O hem kill almışım hem ölmüşüm. Ama normal, iyi. Zaten son zamanlarda çok iyi oynayamıyorum ya. Ne? Şimdi telefon değiştim. Bir o olabilir belki. Belki değil, o zaten etkiledi ama. Ee, şey de buna çok etken ya. İnsanın modunun düşük olması falan, ne bileyim, enerjisinin olmaması. Hmm, çok sıkıntı. Her şeyi oynadık ya. Bir de Fort oynayalım. Genelde böyle sevmediğim, etmediğim çok hero'ları aldım. Ha, bir Rabi kalmıştır. Rabi de... Aman, Rabi de kalsın ya. <clears throat> Kaç dakikalık kayıt oldu hiçbir fikrim yok. Büyük bir ihtimal ama yirmi dakika, yirmi iki dakika olabilir. Yani buraya kadar... Şimdi bak gene diyorum, buraya kadar izleyen olur mu olmaz mı hiçbir fikrim yok. Ee, abone değilseniz abone olabilirsiniz, e, kanala. Mutlu olurum. Şuradan gelecek bence. Bakalım. Yok. Shell arkamızda bir yerdeydi. Ondan sonra adamı kaybettim. Neyse. Çok damage yedik. Lan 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 lan. Oğlum birisi de demiyor abi Shell'in ultisi var yanında. Öleceksin. Gerçekten de.
Canı ben aldım maalesef. Şu eve atalım. Güzel öldü o. Ölmedi. Belki gelir bence, bakalım. Bak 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 nasıl bakıyorlar. Vay vay vay. Arkadaşlar hem kalkan atıyorlar hem oraya bakıyorlar. Demek ki öldürmek istiyorlar. Q'ya basacak mı? Basmadı. Öldü. Bu arada öldürüş efektini de değiştirmiştim. Sağdan ses geliyor. Güzel. Burada biri var mı? Yok. Şunu şuraya bırakayım. Şey yaptık ya, domine ettik gibi sanki. Siz ne dersiniz? Ulti nasıl arkaya doğru gitti ya? Oo, adam ulti açtı, saldırıyor. Güzel. Can kaybı olmadan kapattık. Güzel hasar verdiğini düşünüyorum ama maalesef killer bende kalmadı. <coughs> Sağından adamım geliyor. İçeriye girmem lazım. Hem kalkanım kırıldı hem hasar yedim. Bizim adam da öldü. Ee, bu son el olabilir. Onu da şimdiden söyleyeyim. Normalde böyle bir içerik yapmadıydım. Böyle ne bileyim farklı hero'lar alıp öyle uzunca bir oynayış yapmamıştım. Beğenirseniz bunu yorumlarda belli edebilirsiniz. Arada yapabilirim. Tabii şu an evdeyim. Çok benim de canım sıkılıyor, oturuyor ne bileyim. Bu yüzden güzel geldi de. Normalde işim falan olsa herhalde yapamam.
Çok ezici bir güçle yendik bunu da ya. Aslında adamlar da iyi de savundular. dört sıfır dokuz. Güzel oynamışım. Ee, arkadaşlar bu da böyle bir içerikti. Yani ne kadar beğenirsiniz, ne kadar beğenmezsiniz hiçbir fikrim yok. O yüzden şimdiden kusura bakmayın. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. İyi günler.